Bugün Karadeniz Teknik Üniversitesi Gemi İnşaatı ve Deniz Teknolojileri Kulübü'nün yirmi altı yirmi yedi Nisan tarihleri arasında düzenlemiş olduğu Rotamız Gemi isimli konferansla birlikte olacağız. Katılımcılarımızın ve değerli konuşmacılarımızın fikirleriyle sizlerle birlikte olacağız efendim.
Sayın Rektörümüz, Sayın Dekanımız, kıymetli hocalarımız, değerli gemi inşaat temsilcileri ve sevgili öğrenciler. Hepiniz Rotamız Gemi iki Kariyer Günleri etkinliğine hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Bu kürsüde durmak benim için ayrıca çok anlamlı. Çünkü kulübümüzün e, kuruluşundan bugüne kadar gelen süreçte ilk defa bir kadın başkan olarak sizlerin karşısındayım. Bu görev sadece bireysel bir başarı değil, aynı zamanda değişimin, ilerleme ve toplumsal düşün, e, pardon, <laughs> dönüşümün bir göstergesi. Kadınların mühendislik alanında daha görünür, daha güçlü ve daha etkili olduğu bir gelecek için atılmış küçük ama cesur bir adım. Gemtek olarak her yıl büyüyerek devam ettiğimiz kariyer günlerimizi sadece firmaya tanımak, e, tanımakla kalmıyor, aynı zamanda kariyer yolculuğumuza yön vererek ilhamları, fikirleri, hedefleri beraberinde getiriyoruz.
Bölümümüz mezunları öncelikli olarak gemi inşaat sanayisinde, denizcilik sektörlerinin ilgili alanlarında, savunma sanayisinde, yurt dışında mühendislik firmalarında ve üniversitelerde kendilerine iş imkanları bulabilmektedirler. Ve bundan da mutluyuz, çok mutluyuz. Bu geri dönüşleri de alıyoruz. Bu organizasyonun yapılmasında emeği geçen kulüp üyelerimize ve yine bizi desteklerini esirgemeyen değerli sponsorlarımıza ayrıca teşekkür etmek isterim. Saygılarımla.
Yine Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği bölümü de e, ülkemizin en önemli ve en stratejik kurumlarından olan tersanelerin, ki Atatürk'ün gençliğe hitabesinde bile bunu bir tehdit olarak göstermiş. E, tersanelerin açık kalmasının mutlaka gerekli olduğundan bahsetmiş. Buraya eleman yetiştiren, hem araştırmacı hem e, teknik eleman yetiştiren bir bölüm. Ve bu fakültemizin içerisinde de e, deniz bilimleri, de, gemi inşaatı ve deniz teknolojileri diye bir e, öğrenci kulübümüz var. Ve bu öğrenci kulübü de çok hoşuma gidiyor. Çok güzel, aktif, sürekli olarak e, bir aktivite içerisinde bulunmaktalar. E, bunlar tabii çok güzel şeyler. Hem kulüp üyelerimizin hem e, bu kulübün etrafında bulunan öğrencilerin hepsinin sosyal açıdan gelişmesine yardımcı oluyor ve bunun yanında da yine e, düzenlemiş oldukları bu tip etkinliklerle de hem kendilerini geliştiriyorlar. E, sektördeki, tersanelerdeki e, kendinden büyük abileri, ablaları ve e, kurum temsilcileriyle böyle ortamlarda buluşuyorlar. Hem de sağ olsunlar bizleri de buluşturuyorlar. Çünkü o yoğunluğumuz içerisinde hep aklımızda olmalarına rağmen bir türlü görüşemiyoruz ama bu tip etkinlikler sonrasında bir araya geliyoruz.
Sayın Dekan, üniversitemizin değerli akademisyenleri, hocalarım, saygıdeğer sektör temsilcileri, oda temsilcileri ve geleceğimizin teminatı, göz bebeğimiz, sevgili gençler, öğrencilerimiz, üniversitemiz adına sizleri saygı ve muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Gemi İnşaatı ve Gemi Makineleri Mühendisliği Bölümü, Gemi İnşaatı ve Deniz Teknolojileri Kulübü tarafından bu yıl ikincisi düzenlenen Rotamız Gemi Kariyer Günleri vesilesiyle sizlerle bir araya gelmekten büyük mutluluk duyuyorum. Değerli konuklar, öğrencilerimizin emeğinin ürünü olan bu kıymetli etkinlik bir buluşmanın ötesinde bilgiyle tecrübenin, gençliğin heyecanıyla sektörün birikiminin kesiştiği bir platform özelliği taşımaktadır. Ben inanıyorum ki iki gün boyunca staj imkanlarının, birebir temasların, doğrudan iletişim kurulan samimi sohbetlerin, öğrencilerimizin hayatına dokunacak gerçek fırsatlara dönüştüğüne birlikte şahit olacağız. Kıymetli katılımcılar, bir tabir vardır, ne varsa gençlerde var. Öğrencilerimiz olmadan asla olmaz diyerek yeniden altını çizmek isterim. Biz üniversitemizde öğrencilerimizi yalnızca akademik bilgiyle donatmakla kalmıyor, onları hayata, sektöre ve geleceğe hazırlamak için her alanda desteklemeyi asli görevimiz biliyoruz.
Tersanemiz hepinizin malumu e, Trabzon bölgesinde, Sürmene ilçesinde yerleşik, biliyorsunuz yaklaşık bir yıl önce e, bir sahip değişikliğiyle ve isim değişikliğiyle Trabzon Tersanesi olarak faaliyet göstermektedir. Bizler yükselen güç ve ulaşılamayan tecrübe şiarı ile yola çıkıyoruz. Sunumun ajandası beş maddeden oluşmaktadır. Çok vaktinizi almadan kısaca geçeceğim. Size before and after anlamında iki bin yirmi iki tersanemizin görüntüsünü veriyorum. Aslında iki bin yirmi üçte bu civarda ve bugünü. İnşallah bir sonraki toplantınızda e, tersanede tüm alanların gemilerle dolu olduğu e, bir fotoğraf sunma şansı elde edebiliriz. E, hızlı ilerliyoruz. Bu konuda gerek akademisyenler, gerek öğrenciler, e, hepinizin desteğine ihtiyacımız var. Bunu birlikte başaracağız. Bölgede bu çalışmaları
Burada öncelikle ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, çok uzun bir süredir bu etkinliği planlıyoruz. Ee, bir şeyler yapmaya çalıştık, çabaladık. Umarım olmuştur. Ee, çalışan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Ekstradan ekibim dışında da görevli olan arkadaşlarımıza teşekkürlerimi sunuyorum.
Çok değer veriyorum bu tür etkinliklere. Bunu organize eden arkadaşlara gerçekten tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Zor koş-, koşullarda yapıyorlar biliyoruz. O nedenle biz de kurum olarak yardımcı olmaya çalıştık. Olmaya da devam edeceğiz.
Evet, bugün Gemi İnşaatı ve Deniz Teknolojileri Kulübü'nün düzenlemiş olduğu Rotamız Gemi isimli konferansa katıldık. Değerli katılımcılarımızın ve konuşmacılarımızın fikirleriyle sizlerle birlikteydik. Ben Alper Enes Özev, diğer programlarda görüşmek dileğiyle esenlikle kalın.